بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onların zürriyetlerini dopdolu bir gemide taşımamız da onlar için büyük bir ibrettir. Onlar için bunun gibi binecekleri başka şeyler de yarattık. Dilesek onları suda boğarız. O zaman ne onların imdadına koşan olur ne de onları kurtaracak birisi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Feryat ediyorlar kardeş bacılar, ne zaman bitecek orada acılar? Dualar yollayın nurlu acılar. Bitsin zulüm artık şu Filistin'de.
Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın haremi namusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun.
Çok güzel bir hadise. Sabah namazı buluşmaları memleketimizde uzun yıllardan beri gerçekleştiriliyor. Ama bugün hocamız buraya çok daha farklı bir anlam katarak böyle bir etkinliği gerçekleştirdi. Allah kendisinden razı olsun. Sizler iştirak ettiniz. Rabbim cümlemizi rızasına nail eylesin. Namazda okuduğum sureler bir sureden, Furkan suresinden, Furkan suresinin son sayfaları. Bu ayet-i kerimeler o kadar önemli ki aziz kardeşlerim, burada Rabbimiz Müslüman şahsiyet, mümin, gerçek samimi Müslüman kimdir? Onun özellikleri nelerdir? Bunları özetliyor. Sadece burada değil, Kur'an-ı Azimüşşan'ı incelediğimiz zaman onlarca ayet-i kerimeyle tabiri caizse Cenab-ı Hak sevdiği, beğendiği, razı olduğu Müslümanlar kimlerdir? Onların nasıl vasıfları, özellikleri olmalıdır? Bunu bize bir bir öğretiyor. Niye öğretiyor? Böyle olun diyor. Yani siz gerçekten dünyada da ahirette de huzur ve mutluluğu istiyorsanız, cennette Cemalullah'a kavuşmak istiyorsanız, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine erişmek istiyorsanız, hayırlı, faydalı, mutlu, huzurlu bireyler olmak istiyor iseniz, işte reçetesi budur diyor.
Çanakkale ve tüm şehitlerimize vefa programları düzenledik. Neden hocam bu şehitlerimizin daha 18 Mart değil de bugün sabah derseniz, değerli cemaatim, malumunuzdur Ramazan'a geldiği için 18 Mart, biz Ramazan'dan önceki pazar bugün burada camilerimizi şehitlerimize vefa programı tertip ettik.
Bugüne kadar o günden 2010'dan bugüne camimizde hatimler okuttuk, cemaatimiz hatimler okudu. Buğday çorbaları, özellikle Çanakkale'yi hatırlamak için buğday çorbaları ikram ettik. Bayraklar hediye ettik, Kur'an-ı Kerimler hediye ettik.
Hediye eyledik.
O günü beraber yaşadık.
Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, özellikle bu vatan için, bu mukaddesatı için, dini mübini İslam için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, Çanakkale şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şühedanın ruhlarına da hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen Kur'an-ı Azimüşşan'ında onların ölüler olmadığını, bizim bilmediğimiz bir hayatta yaşadıklarını ve sonsuz rızıklara, ikramlara nail olduklarını haber veriyorsun. Ya Rabbel Alemin, Allah'ım bu şehitlerimizin o güzel vücutlarını senin rızan için feda etmeleri hürmetine Allah'ım bizleri de huzurundan boş çevirme ya Rabbi.
Arkadaşlar, benim aslanlarım, yiğitlerim biraz yiğitlerim var. Evet, güzel şekilde.